Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhabalar.
Berat Efe kanalına hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Ne yapıyoruz?
Demin Gülse ile Gülse'nin kanalında bir video çektik.
Kesinlikle.
Oradan buraya ışınlandık.
Aynen öyle.
Aynen.
Şimdi biz de devamını getireceğiz. Bakalım şimdi kim kazanacak? Kim daha iyi bilecek?
Neler olacak?
Ama bunu ilk defa senin kanalında seyredenler başta neler olduğunu nereden görecekler?
Gülse'nin kanalından linki burada.
Evet.
Abone olmayanınız varsa.
Evet.
Olsunlar lütfen.
Ve Gülseciğim en önemli duyuru senin hayranların için söylüyoruz.
Evet, siz de buraya yeni geldiyseniz Berat Efe'nin kanalına mutlaka abone olun.
Kısa yolu şuralarda bir yerde olacak.
Buralarda falan. Böyle bir yerlerde olabilir.
Peki oyunumuza devam edelim.
Evet.
Kategorimiz neydi? Süper kahramanlar.
Süper kahramanlar. Render.
Çok iyi bilirim. En sevdiğim kategori bu.
Bulamıyorum.
Can.
Buldum. Evet. Sen başla istersen.
Bayanlar önden hala.
Ama daha demin ben başlamışım. Şimdi sen başla bence. Ya da of tamam.
Olsun.
Böyle anlatmak, böyle yapmak sıkıcı biraz çünkü.
Kibar, kibar, kibar çocuk.
Öyle daha güzel oluyor.
Ben de anlatabilirim.
Geç.
Yani.
Geç.
Ben biliyorum. Yerde siyah yürüyen şey nedir?
Karınca.
Karıncaya dönüşüp geri gelebilen karakter nedir?
Hiçbir fikrim yok.
Hani bilgisayarda ete basmak için Q dışında başka bir tuşa basarsın. Ne tuşu?
Ne?
Geç.
İnsanın Türkçesi.
Etmen geç.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Geç. Ama
Thor'un arkadaşı, Thor'un başka, Thor'un çekicini başka Türk kaldıralım.
sülale sülale geç geç.
Süpersin Can Deniz.
Bu nasıl yazılıyor ben onu bilmiyorum. <laughs>
Cyclops. Böyle ağ atar.
Spider-Woman.
Evet.
Woman.
Spider-Woman.
Evet.
Evet. Bilmiyoruz.
Dur bir dakika. Hani merhabanın İngilizcesi ne?
Hello. Hi.
Ollu'yu çıkar. Erkeğin tek İngilizcesini ekle.
Hellboy.
Evet. Ya işte
Ha, bildim.
İşte bu.
budur ya.
<laughs>
Geç geç.
Yani cehennem çocuk. Ben biliyorum, Fantastik Dörtlü'deki taş adam. Onun ismi ne?
The Thing.
Evet.
Evet.
Çelik adam. Bekir adam.
Adam dedin, bat. Geç.
<laughs> Çelik mi? Bilmiyorum. Aa biliyorum. Dın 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 Megaforce.
Güç.
Ha, Power Rangers.
<laughs> Harikasınız.
Evet.
Hadi hadi Süre bitecek.
Bilmiyorum.
Geç. Gaza geldim ben. Geç. Geç.
Oho.
Şey güçlü güçlü.
Biliyoruz.
Zeus'un oğlu.
Hulk. Zeus'un oğlu?
Evet, evet.
Gibi.
Oradan git, oradan git.
Zeus'un oğlu hani Poseidon amcası.
Herkül.
Herkül ya.
Aa, Herkül mü?
Bir kül, iki kül, üç kül, Herkül.
<laughs> İğrençsin.
<laughs> Teşekkürler.
İşte buralar hep kül. 4 tane bilmişiz, 13 tane atlamışız.
Hemen devam edelim. Berat Efe'ye ver.
Aha, devam ediyoruz. Nerede?
Yaşasın.
Evet.
Şimdi ben bileceğim. Bakalım Can Deniz yine ne diyecek?
Vallahi Can Deniz anlatıyor, ben anlamıyorum. Ya gerçekten o an anladım. Sorun bendeydi. Dur, oynaya baş.
Başlat.
Başlattım. Ses açma bölümüne basma.
Can Deniz Yoda olarak orada.
Başladım. Şimdi.
Şey, üç harfli.
Dur, Can Deniz'in çorabı ne renk? Çorabının ucu.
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 Yeşil.
Heh, yeşil. Bir de 3 harflinin adı ne? 3 harfli.
Cin.
Heh, bir de
Birleştir, birleştir.
Yeşil cin.
Evet.
Evet.
<laughs>
Ben biliyorum ben.
Bilmiyoruz.
Geç.
Cyclops.
Cyclops ne ya?
Biliyordum ben.
Şey.
İşte merhabanın İngilizcesinden sen bana anlattın ya da.
Seni anlattım.
<laughs> Ha, aynen.
Hello boy.
Hello boy.
Hello işte.
Şey, şurada bıçakları çıkar.
Aynen.
Şey alalım.
X-Men değil.
Biliyorum, hayır adamı biliyorum.
Baş düşmanı mı ne?
W ile başlıyor.
Yok artık.
Ah.
Wolverine geç.
Wolverine geç.
Wolverine'e bir yol verelim.
<laughs>
Ha.
Şey, Fantastik Dörtlü'deki taş adam.
Aynen taş adam. Daha demin söyledim ben.
Unuttum.
Geç, geç, geç.
The Thing.
The Thing işte.
Tamam geç. Geç.
Bilmiyoruz. Carnage ne?
Keşke bu kategoriyi hiç seçmeseydiniz diyorum.
Geç, geç, geç. Geç, geç hadi.
War Machine.
Geç.
Bilmiyoruz. Avispa ne ya?
Evet, şu an oyundan çıktık.
Ya.
Zaten bence de çıkmalıyız artık.
<laughs> Bence de.
Çok sıkıcılaştı artık.
Hemen diğer kategoriyi ayarlar mısın Gülseciğim?
Aynen diğerine geçelim.
Kapat, kapat.
Dur. <laughs>
Oyunlar kategorisi.
Oyunlar.
Oyunlar, oyunlar, oyunlar.
Ben çok severim oyunları.
Başlatıyorum.
Can.
Başlattım.
Hadi bakalım. Ne yatmaz?
Şey.
Yatmaz dedin.
Hacı yatmaz.
Düşmez. Vurursun düşmez.
Ama yok. Ne yatmaz?
Bak şimdi. Bir şeyi açarsın, bir şeye vurursun ve sevinirler.
Ha! Hayır.
Orta gol ya.
Şey,
Şey kapma.
bir tane kişi bir şey tutar, ikisi onu almaya çalışır gider.
Mendil kapmaca.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Şey dokunursun kaçarsın.
Şey, böyle bir şey yaparlar, kaçarlar.
Ebelemece.
Evet.
Evet. Bu ne? İsim ebesi ne ya? Ha, şey taş atarsın, taş atarsın.
Heh, böyle çekilir atar.
Sapan.
Evet.
Evet. Öyle bir oyun var. Heh.
Hani zıplaya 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 zıplaya.
Zıpla zıpla.
3 tek, bir tane çift, tek, çift.
Seksek.
Evet.
He, bu oyun.
Bu
Anlat bana.
Evet. <laughs> Şey, uzun kısa.
Şey, yukarı kalkıp aşağı kalkarsın.
Aşağı iner.
Deve cüce.
Ya bitti.
Hadi saydık.
Ne?
Onaylayamasaydı ama bakalım 5 tane diyor ama aslında onu da bildim.
İki kere ayağa kalktın.
O yüzden 6 tane.
Kadrajdan çıktıysan özür dilerim.
Ya ben anlatıyorum abi.
Olsun.
Ben anlatıyorum ya.
Sorun yok. Hadi.
Dur şimdi oyunlar kategorisini sen de yapmamız lazım.
Oyunlar, oyunlar, oyunlar.
Başlattım. Dur. Ya öyle.
Yey ben de.
Böyle zıp zıp. Diş neyi vardır böyle temizlersin dişini?
Fırçası.
Hayır, bir de başka şey var.
İpi.
Heh, ip.
İp. İp atlama.
Evet. <laughs> Oradan giderek anlattım.
Şey, gemi gibi şeyler vardı.
Şey, gemiler olur böyle. Ateş edersin.
Evet.
Yara aldı.
Amiral battı.
Evet.
Amiral battı, gemileri battı.
Böyle şak yaparsın böyle yanmaya başlar.
Ben bilmiyorum.
Öyle bir şey var ya.
Kibrit.
Ha, kibrit.
Fırlatmadım.
Ya buna ne deniyor şu an yaptığım harekete?
Atmak.
Heh, bir işte.
Kibrit atmaca.
Evet, aşağı.
Ya ben biliyorum. Ben tek başıma.
Ben bilmiyorum.
Bunu ben bilmiyorum ama anlatabilirim. Ha, geç.
Kaç kurdu?
Nazar değdi.
Uğraşmayalım bununla.
He, senin oyunun.
Ha, senin çok sevdiğin 3 şeyi olan oyun.
Orta kafa gol. <laughs>
Evet.
Ha, şey yukarı atarsın.
Topu atarsın, isim söylersin, başka biri gelir koşar topu yakalar falan.
Yakalayamazsa
Biliyorum bir
Hadi
düşer.
dakika.
hadi bunu başarabilirsin.
Yakalayamazsa düşer bir şey der.
Hadi.
Donar sonra yerinden oynamaz.
<laughs> Tamam geç ya.
Şey.
Hadi baba yapabilirsin.
Olmuyor.
Geç.
İstop.
İşte.
Şey
Konuşmadan oynanır. Ve aynen.
hayvan filan taklit edersin.
Ben mesela ne yapıyorum şimdi? Hani yerli mi yabancı mı falan.
Tiyatroya benzer şey.
Ay,
Tiyatroya benzer şey.
biliyorum oğlum, biliyorum da.
Tiyatroya benzeyen film izleme yerine ne denir?
Sinema.
Heh.
Sinema.
Sessiz sinema.
Evet işte ben
Hayır.
Sinema ne oğlum?
ya, işte ben.
Şey biri sayar diğerleri saklanır ve şey olur.
Dur. Gözlerini kapatıp sayar, diğerleri saklanır.
Saklambaç.
Evet. Ha geç geç bunu. <laughs>
Besi var mı?
Neydi?
Besi var.
Geç geç.
Neyse var.
Geç bunu.
Yumruk yumruk üstünde.
<laughs> Geç.
Kale yıkma.
<laughs> Neden bu kadar çok geç? Ha şey böyle taşları atarsın.
Heh, çım çım.
Böyle atarsın.
Ha?
Böyle Y şeklinde olur.
Sapan.
Evet.
Yes.
Dur dur bitecek hadi. Koşar. Bakıyorsun ama.
<laughs> Görmedim.
Geçer misin bunu?
Ebelemece.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha şey ne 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 elmamı yerse arkadaşın gülse arkasını dön. Ben şarkı söyleyene kadar oyun bitti.
Kutu kutu pense elmamı yerse.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kutu kutu pense.
Kaç
Oldukça fazla bildik galiba.
kaç bildik?
Bildiklerimiz 8 tane, bilemediklerimiz 5 tane.
Şimdiki ne? Şimdi kategori.
Şimdi kategori...
Tatlıyı sona sakladık galiba.
Ha evet, tatlıyı sona
Aynen abicim, tatlılar sona.
Tatlıyı sona bıraktık.
saklayalım dedik.
Tatlıyı sona bıraktık.
Tatlıları da zaten en sondaki sayfaya koymuşlar. O zaman başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım. Aman tanrım.
Tatlılar, tatlılar, tatlılar.
Bunları ben pek bilmiyor olabilirim.
Şey.
Şeyin tatlısı olur. Ne yersin?
Yemek.
Şimdi yedik. Hayır o değil.
Şimdi bir şey yedik.
Ne yedik? Kek yedik.
Hay.
Böyle biri sana şey
Ne az önce kek yedik.
Bilmem ne çiçeğe kaçmış. Yaz mı gelecek?
Ayva.
Evet. Ne Doğru.
Ayva tatlısı.
Şey yapılır.
Şey.
Kandilde yapılır.
Kandil de yapılmaz. Bir sürü bir şey katılır içine, baban çok sever.
Şey, ay. Ay hayır, onun adı ne ya?
Şey değil işte.
Raşula.
Şey, aşure, aşure.
Raşıva dedi ya. Şey.
Can Deniz ne?
<laughs> Çek. Tamam anlamıştın zaten.
Şey Iron.
Iron. Iron. Iron nesi?
Iron.
Iron'ın Türkçesi ne?
Demir.
Ne işte biz ne soruyoruz şu an, ne kategorisindeyiz?
Demir tatlısı.
Evet.
Demir tatlısı diye bir şey mi var?
Ama biz bildik ya.
<laughs> Ama evet bildik, ben sayarım onu.
<laughs> Raşula.
Acı badem kurabiyesini ben ne zaman bildim?
Raşia bombaydı yalnız Can Deniz.
Acı badem kurabiyesi.
Acı badem kurabiyesi ben ne zaman bildim onu?
Sen bir ara yanlışlıkla şey yap.
O arada gitti.
O zaman sana tekrardan dur şöyle.
Evet.
Evet.
Yaşasın.
Başlatıyorum.
Ama zaten.
Raşula.
Hadi başla. Ya ay o kendine doğru tutma. Heh. Başlıyor.
Başlıyoruz.
Ya <laughs> uyarı ver. Ha, dur dur.
Ha.
Ben bunu anlatamam, geç.
Keşkül.
<laughs>
<laughs> Ama gördü, geç.
Kesinlikle görmedim.
Şimdi böyle buzlu versiyonda olan bir baklagil vardır.
Dondurma, künefe.
Hayır. Nedir o? Böyle kahverengidir, küçüktür, böyle damlacık şeklindedir.
Aklıma bir şey.
Hayır. Çok güzeldi. Çok güzel bir şeydir. Baklagildir. Geç ya. <laughs>
Ne?
Badem ezmesi.
Uğraşmayacağım. Geç bunu. Ay bir bilmem necik bir şey yedin. Doyar mısın sen bununla? Bir şeycik. Bir şeycik tadını var.
Nokta noktalarımı saydın.
Lokma.
Evet.
Komya diyecektim ama.
Doğru.
Bunu bana diyecektim.
Lokma. Küp ne vardı? Çaya atılır.
Şeker.
Ha, şeker. Şeker yanına bir şey ekliyorsun. <laughs> Bir tane tatlı. <laughs>
Yares.
Şekerpare.
Evet doğru. Geç bunu anlatamam.
Neydi?
Revani.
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 <laughs> Adı ne? Ben bunu bilmiyorum.
Höşmerim.
Geç.
Neydi?
Höşmerim.
Höşmerim.
Ya ne yapıyorsun?
Geçti iki tane, boş ver.
Evet iki tane geç. Bunu da geç.
Bir tane doğru yaparım o zaman.
<laughs>
Şey, böyle meyveli sebzelerin ne olduğunu meyvelerin
Meyvelere.
Aşure.
tatlı böyle şey karışım değil. Tatlı böyle kaynatılıyor.
Joshua.
İşte hayır içecek gibi oluyor ama aslında işte bir şeyini yaptım.
Kokteyl.
Vişneli bir şey.
Meyve bir şeyi.
Meyve bir şeyi. Ya geç ya. <laughs>
Aa biliyorum. Bana anaokulunda hep içirmişlerdi komposto.
Evet.
Evet, 3 tane.
Oh.
Onu ya yapma, hayır.
Evet.
Ha, Türk ya da mesela kuş bir şeyi. Kare olur böyle.
Logo.
Evet, doğru.
Türk deyince direkt Türk işler.
Gıt gıt gıdak sesi çıkaran hayvan nedir?
Tavuk.
Onun şurası ne?
Ha, tavuğun şurası.
Tavuk göğsü.
Evet. Karışık işte babamın sevdiği.
Raşio. Raşio.
Süre bitiyor.
Aşure,
Raşio.
Evet doğru, hadi doğru, süre
aşure.
Raşio.
bitiyor. Şey böyle düt düt <laughs>
Hoppa.
Bunun
bitti. Ama bayağı böyle arada 8-10 tane
Bir şey söyleyeyim
Maraş dondurmasını
geçti.
mi? Arkadaşlar biz bu arada Maraş dondurma ne?
geçmiş.
Maraş dondurmasını bilmemişiz.
Pepe Çura'yı.
Bilememişiz.
Hüşmeri mi?
Pepe Çura.
Tamam.
Yalnız bakın bu oyunda çok büyük reklam yapılıyor. Pepe Çura nedir ya? Yeni bir tatlı mı var abi?
Yani çok saçma bir tatlı ismi gibi geldi.
Pepe Pepe çizgi filmine özel yapılmış bir tatlı.
Bu arada ben vurma tatlısını bilmişim. Kemal Paşa'yı bilmişim.
<laughs> Bilmeden bilmişiz hepsini.
Cezerye bilmişim.
Dur dur.
Zerde bilmişim.
O zaman kapatayım şunu.
Evet.
Evet, onu kapatalım ve Berat Efe bir kapanış konuşmasıyla beraber.
Evet.
Çok iyi yaparım ya konuşma.
Evet.
Daha da nasıl?
Çok eğlenceliydi bence. Yani eğer videonun başını izlemediyseniz bu arada izleyebilirsiniz
Bence de.
İzleyin lütfen.
kanalıma gidip. O zaman başka videolar
Başka videolarda.
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Şimdilik.
Şimdilik.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.